Dokuzuncu sorudayız. Bu beyitte ağır basan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Gönlümde ateştin, gözümde yaştın. Ne diye tutuştun, ne diye taştın? Bakalım hemen seçeneklere. Tecahül arif neydi arkadaşlar? Bilmezlikten gelme sanatıydı. Teşbih benzetmedir. İstiare sözün anlamı ile ilgili bir söz sanatıydı. Tenasüp uygunluk sanatı. Lefü neşir ise neydi? Lefü neşir bir dizede söylenmek istenen bir düşünceyi ikinci dizeye geçerek anlatmaktır. Şimdi baktığımız zaman ben burada böyle bir örnek görüyorum. Gönlümde ateştin, gözümde yaştın diyor. Alta geçiyor. Ne diye tutuştun? Halbuki birinci dizede yani birinci cümlede ateşten ve tutuşmaktan bahsediyor değil mi? Hani birinci ile üçüncü, ikinci ile dördüncü kendi arasında bir düzene sahip. O yüzden bizim bu sorumuzun cevabı lefü neşirdir. Kendi arasında bir simetrisi bulunan söz sanatıdır arkadaşlar.